Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videoda MEB Akademi Giriş Sınavı konuları ve konulara göre soru sayılarını aktaracağım sizlere. Soru sayılarına geçmeden önce genel bir bilgi aktarmak istiyorum. Arkadaşlar, öabt veya YDS, EYDS yapılmayan öğretmenlik alanlarında olanlar yalnızca akademi giriş sınavına katılacaklardır. Yani eğer alan sınavı olan bir branşta değilseniz, yabancı dil öğretmeni değilseniz sadece AGS'ye gireceksiniz ve burada toplam 80 soruyla muhatap olacaksınız. Eğer öabt yapılan öğretmenlik alanlarındaysanız bu durumda hem AGS'ye hem de ÖABT'ye öğretmenlik alan bilgisi testine katılacaksınız. Burada toplam 80 soru AGS'de var, 50 soru da ÖABT'de var arkadaşlar. YDS, EYDS puanı olan adaylar, yani yabancı dil sınavına giren adaylar hem AGS'ye hem de YDS, EYDS'ye katılacaklar. Tekrar hatırlatıyorum, AGS'de 80 soru var. Yabancı dil sınavında da yine 80 soru var. Bu adaylar 80, 80, 160 soruyla muhatap olacaklar. Lütfen arkadaşlar karıştırmayalım. Ben bu videoda yalnızca AGS'deki 80 sorunun hangi konulardan geleceğini aktaracağım. Branşlara göre muhatap olacağınız sorular ve konular ayrı ayrı videolarda paylaşıyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Gelelim AGS'deki soru sayılarına. Sevgili arkadaşlar, akademi giriş sınavında toplam 80 soru olacak ve 6 konu başlığından oluşacak bu 80 soru. Sözel yetenek 15 soru, sayısal yetenek 15 soru, tarih 10 soru, Türkiye coğrafyası 8 soru, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi 24 soru, mevzuat 8 soru. 6 ana başlıkta toplam 80 soru. Ve lütfen unutmayın, bu 80 soru için sınavda toplam 110 dakikanız var. Şimdi bu ana başlıkların alt başlıklarına bakalım. Yani sözel yetenekte, sayısal yetenekte hangi konular var? Sevgili arkadaşlar, sözel yetenekte toplam 15 soru var demiştik. Alt başlıkları şöyle. Sözcükte anlam, cümlede anlam, anlatımın oluşması, paragrafta anlam ve sözel mantık. Sayısal yetenekte toplam yine 15 soru var. Temel matematik, grafik ve tablo yorumlama, mantıksal muhakeme problemleri. Sırada tarih var. Toplam 10 soru var tarihten. Konular şöyle. Osmanlı öncesi Türk Devletleri tarihi, siyasal, sosyal, ekonomik ve kültürel gelişmeler, Osmanlı tarihi, 13. yüzyıldan 20. yüzyıl başlarına kadar yaşanan siyasal, sosyal, ekonomik ve kültürel gelişmeler, Atatürk ilkeleri ve inkılap tarihi 20. yüzyıl başından 20. yüzyılın ortalarına kadar, Osmanlı Devleti'nin yıkılışından 2. Dünya Savaşı'nın sonuna kadar Türkiye tarihinde yaşanan siyasal, sosyal, ekonomik ve kültürel gelişmeler. Ayrıca çağdaş Türk ve dünya tarihi, yani 20. yüzyılın başlangıcından günümüze kadar dünyada, 2. Dünya Savaşı'ndan günümüze kadar Türkiye'de yaşanan siyasal, sosyal, ekonomik ve kültürel gelişmeler olacak. Bir diğer başlığımız Türkiye coğrafyası. Burada toplam 8 soru var. Türkiye fiziki coğrafyası, Türkiye beşeri ve ekonomik coğrafyası konularından toplam 8 soru. Eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi konularından 24 soru gelecek arkadaşlar. Alt başlıkları hatırlatıyorum. Eğitim biliminin genel kavramları, kuramları, süreçleri ve uygulamaları, eğitimin temel kavram ve kuramları, eğitimin tarihi, felsefi, toplumsal, psikolojik, ekonomik ve politik temelleri, Türk Milli Eğitim Sistemi'nin genel yapısı, Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinin genel yapısı ve temelleri, eğitim ve öğretimde etik, eğitim ve öğretim teknolojileri. Arkadaşlar bu konularla ilgili pek çok video zaten kanalımda mevcut. Diğer oynatma listelerinden bunları izleyebilirsiniz. Yeni videolarda hızlıca ekleyeceğim. Geldik mevzuat kısmına. Burada toplam 8 soru var. Alt başlıklar şöyle. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Kanun numarası 2709, kabul tarihi 18 Ekim 1982. Ayrıca 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu, 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu ve 7528 sayılı Öğretmenlik Mesleği Kanunu. Bu kanunlarla ilgili bilgilendirmeleri de oynatma listelerimde bulabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, akademi giriş sınavı soru sayılarını tekrar hatırlatıp videoyu bitirmek istiyorum. Toplam 6 ana başlıkta 80 soru var. Sözel yetenek ve sayısal yetenekten 15'er soru, tarihten 10 soru, Türkiye coğrafyasından 8 soru, eğitimin temelleri ve Türk Milli Eğitim Sistemi'nden 24 soru, mevzuattan 8 soru. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar dilerim arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.